Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde enerji ve hareket konusuyla ilgili, yani birinci kısmıyla ilgili değişik sorular çözeceğiz. Özellikle burada iş kavramı ve esneklik potansiyel enerji ile ilgili yayların seri paralel bağlanması vesaire, onlarla ilgili konuyu anlatmıştık. Onlarla ilgili şimdi soru çözüyoruz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Kütleleri sırasıyla M, iki M ve iki M olan K L T cisimlerine eşit büyüklükte F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Cisimlerin yol sonunda kazandıkları, bakın şu kazandıkları kelimesine dikkat edin. Kinetik enerjileri E K L, E T olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. İşi yapan kuvvet yola paralel olan kuvvet idi. Burada sürtünmeler önemsiz olduğu için düşey doğrultudaki kuvvetlerin bir katkısı, net kuvvete bir etkisi olmayacak. Bunları bileşenlerine ayırdığımızda yatay bileşen F X, bakın ne kadarsa şunun yatay bileşeni, şu F X bileşeni de yine ona eşit olacak. Tabii burada F X F çarpı cos alfa olacak. Burada ise F doğrudan uygulanmış. Bakın L cismine. Bir defa iş enerji teoremine dikkat ediyoruz. İş enerji teoreminde yapılan iş kinetik enerjideki değişim miktarına eşittir. Burada yatay düzlem olduğu için potansiyel enerji değişimi söz konusu değil. Burada kazandıkları diyor arkadaşlar. İlk, bakın son kinetik enerjilerini sormuyor. Bunları lütfen karıştırmayalım. Son kinetik enerjileri sorulsaydı X yolu sonundaki, o zaman mecburen ilk kinetik enerjileriyle ilgili bir bilgi verilmesi lazımdı. Yani duruyordur, durmuyordur, şu kadar enerjisi vardır, hızı vardır vesaire. Burada sadece kazandıkları, yani şu değişen kinetik enerji soruluyor. Onun için şu sol tarafa bizim bakmamız yeterlidir. Yani yapılan iş ne kadarsa enerji o kadar değişiyor demektir. İşte burada yapılan işler kuvvetle yer değiştirmenin çarpımıdır. Mesela delta E L diyelim buna. Ama öbürleri için nedir? F X çarpı X eşittir delta E K diyoruz ya da delta E T diyoruz. Yani bakın K ve T için yapılan işler aynı. Neden? İkisi için de uygulanan net kuvvet F X, yer değiştirmeler zaten üçünde de aynı. Burada kütleler farklı verilmiş. Yapılan işte kütlenin önemi var mıydı? Hayır. Sadece kütle işin hızlı ya da yavaş yapılma durumunu etkiliyor demiştik. Buna göre bakın yapılan işler arasındaki ilişki E L en büyük olacak, K ile T de eşit olacak. Yani doğru cevap C seçeneğidir. İkinci soru, düz yolda duran bir cisme etki eden yatay net kuvvetin yola göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Cisim başlangıçta x yolunu aldığında kinetik enerjisi E bir, iki x yolunu aldığında E iki, üç x yolunu aldığında E üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şuna dikkat ediyoruz, bakın düz bir yolda duran. Duruyorsa ilk kinetik enerjisi nedir? Sıfırdır. Bir son kinetik enerji sorulduğunda bakın ilk kinetik enerji artı delta E diyoruz. Şimdi x eşittir sıfır konumunda İlk kinetik enerji sıfır olduğuna göre şu sıfır x aralığında bakın şu alan ne kadarsa o kadar bir iş yapılıyor. Dolayısıyla enerji o kadar değişiyor. Çünkü net kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan yapılan işi ya da enerji değişimini verir demiş. Üstte kalan alan pozitif yönde yapılan işi, altta kalan alan negatif yönde yapılan işi verecektir. X Yolu sonunda enerji, şu enerji E birmiş. Bu E bir eşittir. Bir defa iki E diyeyim. Yani şu alan X ile iki F'in çarpımına iki E diyelim. Onu da yazalım hatta iki E eşittir nedir? iki F çarpı X olduğunu belirtelim. Şimdi iki X yolu sonunda ne olacak? Şurası eksi olacak bakın. Eğer burası eksi e, artı iki E ise burası eksi E olacak. Dolayısıyla iki x yolu sonunda şu enerjinin birisi azalmış olacak. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Pozitif yönde kuvvet uygulanıyor. Bakın cisim hızlanıyordu. Enerji kazandı. Şimdi kuvvet ters yönde, harekete ters yönde uygulandığı için enerji kaybetti. Ne kadar? E kadar enerji kaybetti. Dolayısıyla E kadar olacak. üç x yol sonunda yine şu alan artı iki E bakın. Bu kadar daha enerji, neredeki enerjinin üzerine ekliyorum? iki x konumundaki enerjisi E demiştik. Onun üzerine iki E kadar pozitif yönde iş yapılıyor. E enerji kazanıyor. Dolayısıyla E üç dediğimde ne olacak? üç E olacak. Buna göre E üçün en büyük olduğunu, sonra E birin geldiğini iki E ile, E ikinin ise en küçük olduğunu iki E ile bu şekilde aralarındaki ilişkiyi belirliyoruz. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü soru, esnek K, L ve M yaylarının kuvvet uzama grafikleri şekildeki gibidir. Bu yaylar eşit büyüklükteki, alt üzerini çizelim fosforlu kalemle, kuvvetlerle sırasıyla maksimum X K, X L ve X M kadar sıkıştırıldığına göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Bir defa sıkıştırılma miktarı neye bağlı? Tabii ki F eşittir K çarpı X ifadesine göre şu K'ya bağlı sıkıştırılma miktarı. Yani buradan X'i çekersem ben F bölü K olacaktır. F'ler nedir? Eşittir. Aynı. Çünkü eşit büyüklükteki bakın kuvvetlerle bunlar sıkıştırılıyor. O halde yay sabiti büyük olan az sıkışacak, yay sabiti küçük olan çok sıkışacak bu F kuvvetiyle. E, yay sabitini nereden belirliyoruz? Kuvvet uzama grafiğinde eğim yay sabitini veriyor. Bakın K'nın yay sabiti en büyük, sonra L, M'nin yay sabiti ise en küçük olacak. E bu ne anlama geliyor? K'nın yay sabiti en büyükse en az sıkışacak. Yani X K en küçük olacak. Sonra X L gelecek. X M ise en büyük olup bu şekilde bir sıralama olacak. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Dördüncü soruyu çözüyoruz. K ve L yaylarının kuvvet uzama grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yayların denge durumunda depo ettiği enerjiler için yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bir, bu bir işlemli bir soru arkadaşlar. Tabii ki işlemli soru da çözmek gerekiyor. Her ne kadar A Y T'de işlem sorusu az gelse de bazen mesela çok nadir geldiği oluyor. Bazen de üç dört tane, yani on dört sorunun üç dört beş tanesi işlemli gelebiliyor. Bu işlemler tabii çok ağır işlemler değil. Ufak tefek çarpma, bölme, oranlama, işte bir denklem kurma, oradan çekme şeklinde olabiliyor. Biz de buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu yayların bakın kuvvet uzama grafiği verildiğine göre yay sabitlerini bulalım. K'nin yay sabiti eğimden buluyoruz. seksen bölü karşının komşuya oranı dedik. Yani kuvvet bölü X. Bu sıfır iki olduğuna göre sekiz yüzü ikiye böldük. Yani dört yüz Newton bölü metre olacak. L için yay sabiti onun da yirmi bölü sıfır ikiden yüz Newton bölü metre olduğunu hemen buluyoruz. Buna göre işlemleri yapacağız. Yaylar birbirine paralel bağlanıp iki yay eşit uzayacak şekilde uçlarına yirmi kilogram kütleli cisim asılırsa K'de otuz iki joule enerji depolanır diyor. Bunları şöyle paralel bağladık. Bakın şu şekilde uçlarına bir cisim asıyoruz. Bunun ağırlık kuvveti ne kadarmış? yirmi kilogram. Yani iki yüz Newton'luk bir kuvvet uyguluyoruz. Şu K yayı olsun, şu da L yayı olsun. Bu durumda acaba bunlar ne kadar uzayacak? Önce uzama miktarını bulup sonra yayda depolanan enerji bulmam gerekecek. İkisinin yay sabiti bakın biri dört yüz biri de yüz olduğuna göre eşdeğer yay sabiti K eş diyorum bu durumda beş yüz Newton bölü metre olacak. F eşittir K eş çarpı X. F kuvveti asılan cismin ağırlık kuvvetidir. iki yüz eşdeğer yay sabiti beş yüz dedik. Çarpı X'ten buradan X eşittir ne olacak? iki bölü beş olacak. Bu durumda diyor ki K'de otuz iki joule enerji depolanır diyor. E K'yi buluyorum. bir bölü iki. K'si ne kadar? dört yüz yay sabiti çarpı iki bölü beşin karesi yani dört bölü yirmi beş olacak. Buradan işte otuz iki joule olacak. Bu işlem basit işlemin sonucu. Birinci ifade doğru. İkinci yargıya bakıyoruz. Yaylar birbirine seri olarak bağlanıp uçlarına dört kilogram kütleli cisim asılırsa L yayında sekiz joule enerji depolanır diyor. Şu K yayı olsun, bu da L yayı olsun. İkisine de uygulanan net kuvvet nedir? kırk Newton'dur. Yani K'ya da L'ye, L'de kırk Newton'luk kuvvetle uzatılıyor bakın. Bu durumda L yayında acaba ne kadar uzar? F eşittir K L çarpı X L diyorum. kırk eşittir yay sabiti yüz olduğuna göre çarpı X L. Buradan X L ne olacak? iki bölü beş olacak. Bu durumda E L bir bölü iki, K'sı yüz bakın çarpı iki bölü beşin karesi dört bölü yirmi beş olacak. Şu yüzü yirmi beşe böldük dört. ikiye böldük. Evet, bu sekiz joule olacak. İkinci yargı da doğru. üçe bakalım. Yaylar birbirine seri bağlanıp uçlarına dört kilogram kütleli cisim asılırsa K yayında iki joule enerji depolanır. Bakın bunu B ikinci yargı için yaptık. Aynı dört kilogram kütleli cisim astık. Bu durumda acaba K yayı ne kadar uzar? O da kırk Newton'luk kuvvetin etkisinde dört yüz yay sabiti çarpı X K diyorum bakın. Şu sıfırlar gitti. bir bölü on olacak. X K bir bölü on. Yapalım, enerjisini bulalım. E K'yi bakın buluyorum şurada. Biraz sıkıştı ama bir bölü iki çarpı dört yüz diyorum. Çarpı bir bölü onun karesi bakın. Ne yapar? bir bölü yüz yapar. Şu iki sıfırlar gitti. Dolayısıyla E K ne olacak buradan? dördü ikiye böldük. iki joule enerji depolanacak. Bu da doğru. Buna göre cevap bir iki üç E seçeneğidir.
Beşinci soru, özdeş P R yayları ve K L cisimleriyle şekildeki düzenek kurularak dengelenmiştir. Başlangıçta P yayı serbest halde olduğuna göre yatay düzlem ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. Sürtünmesiz ise düzlem yaylarda depolanan enerjiler eşittir diyor. Bu yayların özdeş olduğu vurgulanmış bakın. Özdeş yaylar diyor. Yani yay sabitleri ikisinde de aynı demektir. Bunun içinde K alırsam bunun içinde yay sabiti tabii ki K olacak. Bunun aşağı doğru bir ağırlık kuvveti var mı? Var. M G. Bakın sürtünmeler olmadığı zaman bu M G ağırlık kuvveti şu yayı gerecek. Oradaki gerilme kuvveti şu yayı da bu tarafa doğru çekecek ve gerecek. Bu çeken kuvvet de M G. O halde ikisi de eşit miktar kuvvetle çekildiği için eşit miktar uzayacak özdeş olmaları nedeniyle. Dolayısıyla sürtünme yoksa şu K cismi ile zemin arasında, zaten makara ile ip arasındaki sürtünmeyi bir defa hiç düşünmüyoruz. O aklınıza gelmesin. Evet, bu doğru. İkiye bakıyoruz. Sürtünmeli ise R yayında depolanan enerji P yayındakinden büyüktür diyor. Sürtünme varsa ne olacak? Şu arada K cismi ile yüzey arasında bir sürtünme kuvveti oluşacak. Bu sürtünme kuvveti ile şu ipteki gerilme kuvvetinin toplamı, T diyeyim buna bakın. Şu artık M G olmayacak arkadaşlar. Bu M G olmayacak. İşte bu ikisinin toplamı M G'ye eşit olacak. Yani T artı F S M G olduğu için şu yayı bu tarafa doğru geren kuvvet T ipteki gerilme kuvveti ise bu M G'den küçük olacak. M G'den küçük olması ne demek? Bu P yayı daha az uzayacak. Kime göre? R yayına göre daha az uzayacak. Dolayısıyla E eşittir bir bölü iki K X kare bağıntısına göre uzama miktarı az olan P'nin depoladığı enerji de az olacak. Yani sürtünmeli ise R yayında depolanan enerji P yayından büyüktür diyor. Bu da doğru. Üçüncü olarak sürtünmeli ise P yayındaki P yayında enerji depolanmaz. Bu mümkün mü? Mümkün olabilir arkadaşlar. Ne zaman mümkün olabilir? Şu şekilde mümkün olabilir. Bir defa bunu aşağı doğru çeken kuvvetin M G ağırlık kuvveti olduğunu ifade ettik. Bu durumda eğer şu aradaki sürtünme kuvveti, bakın bu cismin yani L cisminin ağırlık kuvvetine eşit ise o zaman şu ipte T gerilme kuvveti oluşmayacak. T eşittir sıfır olacak. P yayının ucu çekilmeyecek arkadaşlar. Sebep şu aradaki sürtünme kuvveti M G'ye eşit olursa. Zaten soruda bakın olabilirli soruyor. Bu olabilir mi? Tabii ki olabilir. Mümkün. Dolayısıyla P yayında enerji depolanmayabilir. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Altıncı soru, bir aracın sürtünmesi önemsiz kasasına sabitlenmiş yayların arasına M kütleli bir cisim bağlanıyor. Buna göre araç X yönünde hareketlerinden hangilerini yaptığında yayda, yaylarda esneklik potansiyel enerji depolanır demiş. Sabit hızla hareket ettiği zaman, sabit hızla hareket ediyorsa bir defa net kuvvet sıfır demektir. E net kuvvet sıfırsa bu M kütlesine uygulanan net kuvvet de sıfır olacak. Dolayısıyla bir tarafa doğru hareket söz konusu olmadığı için yaylar sıkışmayacak ya da gerilmeyecek. Bu olamaz. İkiye bakalım, hızlanan hareket. Hızlanan hareket yaptığı zaman Bu tarafa doğru bir net kuvvet uygulanacak. Hızlanan harekette. E, o tarafa araca bir net kuvvet uygulanıyorsa bu cisme de bu yönde bakın bir F net kuvveti uygulanacak. Bu ne demek? O zaman bu cisim arkadaşlar şu şekilde şöyle yeniden çizeyim bakın. Bu durumda cisim geriye doğru, yani daha doğrusu bu şekilde olacak. Şu arkadaki yay sıkışacak. Şu öndeki yay gerilecek. Sıkışan bunu bu tarafa doğru itecek. Bakın şöyle itecek. Bu ise bu tarafa doğru çekecek. E bu iki kuvvetin bileşkesi ise bize bu yönde bakın net kuvveti verecek. Ha, demek ki bu durumda arkadaki yay sıkışıyor, öndeki yay geriliyor. Çünkü net kuvvet araca uygulanan net kuvvetle aynı yönde dedik. Bakın Newton'un hareket yasalarında bunu ısrarla belirledik. O sarkaç türü durumlar bakın buradakiyle aynı mantık. Burada olabilir. Yavaşlayan hareket yaptığı zaman yavaşladığında araca harekete ters yönde bir net kuvvet uygulanır. Bakın yavaşlayan hareket yapıyorsa. Bu durumda içerideki cisme de bir net kuvvet uygulanacak. Hangi tarafa? Aracın hareketinin zıttı yönünde. E o zaman da net kuvvetin sola doğru olabilmesi için şu cismin bakın şöyle bir şekil alması gerekiyor. Şu şekilde bu sefer arkadaki yay uzayacak. Tabi bu durumda da bu itecek sıkıştığı için bu da çekecek denge konumuna doğru. Görüyorsunuz net kuvvet nedir? Aracın hareketinin zıttına bir kuvvet olacak. Bunda da tabii ki yay biri sıkışıyor biri geriliyor. bir bölü iki K X kare bağıntısına göre esneklik potansiyel enerjisi depolanacak. Buna göre doğru cevap iki ve üç D seçeneğidir. Yedinci soruyu yapıyoruz. Gizem şekil birdeki gibi özdeş paket lastikleri ile oluşturduğu bir, iki, üç, dört düzeneklerin ucuna eşit kütleli cisimler asarak. Bir defa paketler özdeş diyor bakın. Eşit kütleli cisimler asıyormuş. Kuvvet uzanım grafiklerini çiziyor. Buna göre bir, iki, üç, dört düzeneklerine ait grafikler hangileridir? Bu paket lastiklerde esnek bakın. Aynen bunların da bir esneklik sabiti, yani bir yay sabiti dediğimiz sabit değeri var. Buradaki paket lastiklerinin de paralel ve seri bağlanma durumları söz konusu. Birinci durumdaki tek bir lastik yay sabitine ya da burada tabii yay değil de esnek cisim, onun için bu esnek cisimlere de esneklik sabiti denir. Bu esneklik sabitine K diyeyim. Bu durumda iki tane seri bağlandığı zaman ne olacak? K bölü iki olacak. Birini yay sayısına bölüyorduk hani. Bu dördüncü şekilde ise üç tane paket lastiği seri bağlandığı için K bölü üç diyoruz. Bir tanesini üçe bölüyoruz. Şu üçüncü şekilde ise paralel bağlandığı için iki K diyoruz. Paralel bağlandıkça esneklik sabiti artacak, seri bağlandıkça küçülecek. Buna göre kuvvet uzanım grafiğinin eğimi de bize yay sabitini verecek. Eğim eşittir K diyoruz. Esneklik sabitini verecek. Ha şimdi görüyorsunuz şu K grafiği esneklik sabiti en büyük olana ait. Eğimi en büyük olmasından dolayı. Dolayısıyla şu üçün altına K'yi yazıyorum. Şu N ise esneklik sabiti bakın en küçük. Hangisinde en küçüktü? dörtte. N'yi yazıyorum. Artık diğerleri ona göre sıralanıyor. Mesela M'ninki L'ninkinden daha küçük. Şu M olacak, L olacak. Evet, bir L, iki M, üç K, dört ise N. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir.
Sekizinci soruyu çözüyoruz. Düşey kesitli şekildeki gibi olan kapta sürtünmesiz ve sızdırmaz pistonun altında esnek yay üzerinde ise sıvı vardır. Altında esnek yay, üstünde sıvı var. Buna göre işlemlerinden hangileri yapıldığında yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi artar diye sormuş. Kap genleşmesi önemsenmiyor. Bu esnek yayın üzerine bakın bir ağırlık biniyor. Nedir? Pistonun ağırlığıyla sıvının ağırlığının toplamı kadar bir kuvvet uygulanıyor aşağı doğru. E bu kuvvetin etkisiyle ne yapacak? Yay tabii ki sıkışacak. X kadar sıkıştığını düşünelim. Yayda depolanan esneklik potansiyeli enerjisi bir bölü iki K çarpı X kare olacak. Bunu biliyoruz. Ayrıca F eşittir K çarpı X ifadesine göre de şu uygulanan kuvvet ne kadar büyükse sıkışma miktarı da o kadar büyük olacak. Buna göre yargılara bakalım. Sıvının sıcaklığını artırmak. Sıvının sıcaklığını artıralım. E bir miktar yükselsin. E ağırlığı değişir mi arkadaşlar? Değişmez. Yani şu F kuvveti değişmiyor. O zaman yayda sıkışma miktarı değişir mi? Hayır, kesinlikle değişmez. İkinci olarak sıvıda yüzecek şekilde kaba bir cisim bırakmak. Kaba bir cisim bıraktık, yüzüyor. İsterse askıda kalsın, isterse batıyor olsun, bu fark etmez. Kaba ne oldu? Bakın bunun ağırlığı kadar ağırlıkta bir cisim girdi. Yani şu F kuvveti ne oldu? Yaya uygulanan kuvvet arttı. Yaya uygulanan kuvvetin artması demek, yayın sıkışma miktarının artması demek. O artınca da yayda depolanan potansiyel enerji artacak. Bu iki tamam. iki de artar. Yay sabiti daha büyük olan bir yay kullanmak. Bakın yay sabiti K iken, K iken X kadar sıkıştığını düşünelim ve potansiyel enerjinin bu kadar olduğunu bulduk yani. Bunu yazdık. Şimdi yay sabiti iki K olan bir yay kullanayım. Bu sefer F eşittir bakın iki K çarpı X ikinin X iki diyoruz. Buradan X iki ne olacak? Şu K yay sabiti iki katına çıktığı için yukarıdaki X'in yarısı olacak. Yani X bölü iki olacak. E bu durumda yazalım E iki enerjisini bir bölü iki çarpı iki K çarpı X bölü ikinin karesi. Yani X, X kare bölü dört olacak. Bunu şu ikiler sadeleşti bakın. Bu ne demek arkadaşlar? Yukarıdaki yani şu bir bölü iki K X karenin bakın yarısı olacak. Ya da şu iki ile şunu sadeleştirirsek daha da net olarak görebilirsiniz. Demek ki E iki başlangıçtaki enerjinin yarısına eşit olacak. Ne oldu? Bakın yay sabitini artırınca, yani yay sabiti daha büyük olan bir yay kullanınca görüyorsunuz o yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi daha az oldu. Küçüldü yani. Eğer şöyle deseydi yay sabiti daha büyük olan bir yay değil de yay sabiti daha küçük olan bir yay kullanılsa deseydi o zaman kesinlikle yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi daha büyük olurdu. Yani bu yay sabitine bağlı değildir şeklinde bir şey aklınıza gelmesin. Bakın değerler verdik. K iki K aldık. Farklı çıktı. Bundan dolayı bu olamaz. Doğru cevap yalnız iki B seçeneğidir.
Dokuzuncu soru, Leyla yayların paralel ya da seri bağlandığında potansiyel enerjisinin nasıl değiştiğini araştırmak istiyor. Leyla bu deney için kuvvet uzama grafiği şekil birdeki gibi olan X, Y, Z yaylarını seçiyor. X, Y, Z yaylarını şekil ikideki gibi birbirine bağladıktan sonra üç F kuvveti ile geriyor. X, Y, Z yaylarında oluşan potansiyel enerji sırasıyla E, E X, E Y, E Z oluyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Hemen kuvvet uzanım grafiğinin eğiminden faydalanarak bu yayların esneklik sabitleri arasındaki ilişkiyi bulalım. F bölü F eşittir. Bakın K X ifadesine göre Z yayını dikkate aldığımızda F bölü iki X oluyor. Bu Z'nin yay sabitinin K olduğunu alalım. Bu Y yayının esneklik sabiti iki F bölü iki X, yani bunun iki katı olacak. iki K olacak. X'in yay sabiti ise bakın bunun üç katı, yani Y'ninkinin üç katı oluyor. Çünkü üç F bölü X. Y'ninki neydi? iki F bölü iki X'ti. Onun tam üç katı. Bunun yay sabitinin de altı K olduğunu hemen belirledik. Buraya kadar tamam. Yaylardaki esneklik potansiyel enerjilerini belirleyebilmem için bunların uzama miktarları arasındaki ilişkiyi bir kurmam gerekiyor. Onu da kuralım bakın. Şu Y ve Z yaylarının ikisi paralel bağlı olması nedeniyle bunun ikisinin eşdeğer yay sabiti, bakın biri iki K biri K olduğu için üç K diyorum. Bunun yay sabiti ise altı K X'inki. Bu durumda bunlar X yayı da üç F kuvvetiyle geriliyor. Bakın Y ve Z yayı birlikte üç F kuvvetiyle geriliyor. Tek tek değil bakın. Birlikte üç F kuvvetiyle geriliyor. Buna göre hemen üç F eşittir diyorum. altı K çarpı X X diyorum. Yani X yayının uzama miktarı. Diğeri için o da üç F kuvvetiyle geriliyor bakın. O da üç K çarpı X Y değil. Yani bu X Y ile X Z aynı. Bunları dikkate aldığımızda ya da taraf tarafa oranladığımızda X Y'nin iki tane X X olduğunu bulmuş oluyoruz. Yani bu ne demek arkadaşlar? X yayı X kadar uzuyorsa, biraz garip oldu X X. Bunlar ise iki X kadar uzayacak. İki katı. Yay sabiti bakın küçük olan daha fazla uzuyor. Biri diğerinin iki katı. O halde öbürü de onun uzama miktarının iki katı olmuş olacak. Bunları belirledik. Şimdi ayrı ayrı yazalım. E X'ten başlayalım. E X eşittir bir bölü iki. Yay sabitine kadar altı K çarpı uzama miktarı da X olduğu için X kare diyorum. E Y eşittir bir bölü iki. Y'nin katsayısı nedir? ikidir. iki K çarpı uzama miktarı iki X. dört X kare olacak. E Z ise bir bölü iki çarpı yay sabiti K, uzama miktarı onun da iki X, yani onun içinde dört X kare olacak. Şu katsayıları bakın yazarak bir kıyaslayabiliriz. Bunu üç olacak katsayısı. Bunun katsayısı dört olacak. Bunun katsayısı ise iki olacak. En büyük nedir? E Y'dir. Sonra E X'tir. En küçük olan ise E Z'dir. Bu şekilde bir sıralama yapıyoruz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.
onuncu soruyu yapıyoruz. Şekildeki düzenekte iki kilogram kütleli bir cisim ile L cismi arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül sekiz, L cismi altmış Newton'luk kuvvet ile çekildiğinde bir ucu duvara bağlı olan yay en fazla X kadar uzuyor. Yayın yay sabiti yüz altmış Newton bölü metre olduğuna göre yayın X uzama miktarı kaç metredir diye soruluyor. Bunu Newton'un hareket yasalarında üst üste cisimlerdeki kuvvet analizini nasıl yaptıysak aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Onun için şöyle cisimleri biraz birbirinden ayırıyorum bakın. Bu F kuvvetiyle çekiliyor. Şu L cismi, bu da K cismi. Bu F kuvvetiyle çekilirken bakın K cismine bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti uygulanıyor. F S sürtünme kuvveti. Onu da bulalım. Bunun ağırlık kuvvetiyle aradaki sürtünme katsayısını çarpıyorduk. Bu yirmi Newton olduğu için yirmi çarpı sıfır virgül sekiz. Yani bu F S'nin on altı Newton olduğunu buluyoruz. Ha, şu yay tabii ki gerilecek, bu tarafa doğru bir F yay kuvveti uygulanacak. Ha, alttakine de bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti uygulanıyor ama o şu an bizim işimize yaramıyor. Çünkü ben Newton'un ikinci yasasını yalnız K cismine uyguluyorum bakın. F yay eşittir F sürtünme kuvveti diyoruz. Yay kuvveti K çarpı K çarpı X olacak bu sürtünme kuvvetine. K'yı vermiş bakın yüz altmış olarak verilmiş, çarpı X eşittir sürtünme kuvvetini de on altı olarak bulduk. Buradan X eşittir ne olacak? bir bölü on yani sıfır virgül bir metre olacak. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. on birinci soruyu çözüyoruz. Yay sabitleri K ve iki K olan kütleleri önemsiz. P R yayları ve eşit kütleli cisimler sürtünmesi de eğik düzlemdeki düzenek şekildeki gibi dengededir. P yayında depolanan esneklik potansiyel enerjisi E olduğuna göre R yayındaki kaç E'dir diye soruluyor. Yine bunların sıkışma miktarını belirlememiz gerekiyor. Bu cismin ağırlık kuvvetinin, yani şu M G'nin, M G ağırlık kuvvetinin bu yöndeki bileşeni ne yapacak? Tabii ki bu yayı sıkıştıracak. Yaylar özdeş değil. Bakın yay sabitleri K ve iki K olarak verilmiş ama cisimler kütleleri eşit. Dolayısıyla bu cisimlerin eğik düzleme paralel uyguladıkları kuvvet, yani ağırlık kuvvetinin bileşenlerinin eşit olduğunu hemen söyleyebiliriz. Bakın bu birinci yay G X diyorum şu ağırlık kuvvetinin şu bileşenine G X bileşeni. G X eşittir K çarpı X P diyorum. P yayının sıkışma miktarı. Diğeri için de iki tane G X diyorum. Neden iki tane G X? Hem onun hem de bakın şu ağırlık kuvvetinin bileşeni şu ikinci yayı iki kuvvet birlikte sıkıştırıyor. Ya hocam o ta yukarıda o nasıl sıkıştırıyor demeyin arkadaşlar. Bu yaya bir kuvvet uyguluyor. O yay da alttaki kütleye bir kuvvet uyguluyor. Ne kadar? İşte şu G X kadar. Dolayısıyla alttaki yaya uygulanan iki G X oluyor. Bunu şöyle düşey düzlemde bile düşünebilirsiniz. Hani şu tür sorular var ya. Bakın şu yayın ucuna bir cisim asılmış. Sonra şöyle bir yay var. Onun ucuna da bir cisim asılmış. Şu en üstteki yaya uygulanan kuvvet şu iki cismin, tabi yayların ağırlığı önemsiz. Şu G, şu G olduğu zaman iki G oluyor. Şu en üstteki Cisme uygulanan kuvvet. Aynı mantık. Bunu şöyle yatır yani. O da eşittir iki K çarpı ne olacak? X R olacak. E görüyorsunuz burada arkadaşlar. Buradan X P eşittir X R olacak. O da eşittir X diyelim. Hemen E bize tanımlanmış bakın. P yayının bir bölü iki yay sabiti K X kare. Bu E olarak verilmiş. E, R yayının enerjisi ne kadar? bir bölü iki yay sabiti iki K çarpı onun uzama miktarı da aynıydı. Bakın bu E ise bu ne olacak? iki E olacak. Bu şekilde enerjiler arasındaki ilişkiyi kuruyoruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. on ikinci ve son soruyu çözüyoruz. Yay sabitleri sırasıyla K ve üç K olan P R yayları normal boyları değiştirilmeden birer uçları S cismine, P yayının bir ucu da vidaya bağlanmıştır. Vida sökülerek sürtünmesiz yatay düzlemde ok yönünde dört X kadar sıkıştırılıp sabitleniyor. R yayında depolanan potansiyel enerji E olduğuna göre P yayındaki kaç E'dir diye soruyor. İşte burada yine yayların uzama miktarlarını belirlemek gerekiyor. Bir defa bunlar çekildiği zaman aynı doğrultuda her iki yaya uygulanan kuvvet aynı olacak. Yaylara uygulanan kuvvet aynı olduğuna göre F eşittir K X bağıntısına göre uzama miktarları şu K yay sabitleriyle ters orantılı. Şu dört X kadar çekilmiş. Yay sabitleri K'ye üç K. Ha, bu ne demek? Eğer şu P yayı üç X kadar uzuyorsa R yayı X kadar uzuyor. İkisinin toplamı toplam uzama miktarını veriyor. Bunu baştan belirlememiz gerekiyor. Bu sorunun püf noktası bu zaten. Bunu belirledikten sonra artık iş kolay. E olarak tanımlanan R yayındaki enerjiydi. E R diyorum. O da eşittir E olsun. bir bölü iki üç K çarpı ne kadar uzadı? X kadar. X kare olacak. P yayındakine de E P diyorum. Onu bilmiyorum. Bakın bir bölü iki K yerine yay sabitini yazıyorum. bir bölü iki K, yani yay sabiti K olduğu için K olarak yazıyorum. Ama üç X kadar uzadığı için karesini alıyorum. dokuz X kare oluyor. Taraf tarafa oranlayalım. Bunlar gitti. Şu K'lar gitti. X kareler gitti. üçüyle bu sadeleşti. üç kaldı. Demek ki buradan P yayındaki depolanan enerji üç E oluyor. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bir dersimizin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Enerji ve hareket konusu biz konu olarak ikiye böldük. Fakat genelde bunlar birbirleriyle iç içe olduğu için yalnız bu anlat, anlattığım kısımlara ait test olmadığından dolayı bugün ödev veremiyorum. Enerji ve hareket konusunun tamamı bittikten sonra ödevimizi vereceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.